Konuklarımız. Şimdi birinci oturumumuz başlayacak. Öncelikle birinci oturumumuzu yönetmek üzere Tarım ve Gıda Etiği Derneği Başkanı Sayın Profesör Doktor Cemal Taluğ hocamızı tekrar sahneye davet ediyoruz.
Evet, efendim ilk oturuma geçiyoruz. İlk oturumda çok değerli üç konuşmacımız var. Sayın Milletvekilim Orhan meslektaşım Sarıbal buraya davet ediyorum. Ayşegül Selışık buraya davet ediyorum. Sayın Dekanım Hasan buraya davet ediyorum. Evet, tekrar merhabalar. Üç değerli meslektaşımla, evet, mikrofonsuz da konuşurum yani ama hadi mikrofonu kullanayım. Üç değerli meslektaşımla ilk oturumu gerçekleştireceğiz. Değerli meslektaşlarımla benim dostluğum üçüyle de çok eski ama bir özelliğimizi söyleyelim. Hepimiz Ankara Üniversiteliyiz. Ankara Üniversitesi'nde eğitimimizin en azından bir parçasını tamamlamış bulunuyoruz. Efendim ben ilk sözü kime vereyim? Orhan kime vereyim? Ayşegül'e vereyim, değil mi? Evet. Ayşegül Selışık'a vereceğim ama kısaca birkaç şey söyleyeyim. 13 senedir FAO'da çok güzel işler yapıyor Birleşmiş Milletler'de. Temsilci yardımcısı, ayrıca uzun yıllarda, uzun demeyeyim tabii, Belirli süre bakanlıkta öyle <laughs> of varmış.
22 yıl. 22 yıl.
Sakın söyleme bu yılı. Bakanlıkta çalıştı. Kendisi fakültemizin süt teknolojisi bölümü mezunu. Master'ını hem Gazi Üniversitesi'nde hem Cranfield İngiltere'de yaptı. Sonra Ankara Üniversitesi'nde doktora çalışmasına başladı.
Danışmanım kimdi?
<laughs> Çok böyle huysuz filan bir doktora danışmanı vardı. Ona rağmen çok başarıyla bitirdi. Evet, FAO aslında bu son depremde ilk raporu çıkarılan bir kuruluş oldu benim gördüğüm kadarıyla. O bakımdan da çok önemli. Ayşegül'cüm tabii süre sınırlarımız da var ama o süreye de dikkat ederek söz senin, buyurun.
Çok teşekkürler. Ben oraya geçeyim öncelikle.
İstediğin yani. Tabii.
Öncelikle tabii değerli hocalarım ve değerli meslektaşlarımın yanında depremle ilgili bir sunum gerçekleştirmek ne kadar mutluluk verici olsa da konumuz maalesef ki bizi çok üzen, bütün ülkemizi yaralayan bir konu. Depremde hayatını kaybeden herkesin öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum ve ülkemizin başı sağ olsun. Tabii yaralanan, geride kalan herkese de hem geçmiş olsun hem de sabır diliyorum. Değerli milletvekilim, değerli dekanım, değerli hocam, değerli katılımcılar, Birleşmiş Milletler Gıda Tarım Örgütü deprem sonrası çok hızlı bir şekilde faaliyetlerine başladı. Faaliyet dediğimiz hocamızın anlattığı aslında ölçmek lazım, yani etkiyi görmek lazım dedi ya. İşte öncelikle ne oldu bize, tarım nasıl etkilendi onu anlamamız gerekiyordu. Belki ilk bir gün şok, hepimiz ülkede bir şok yaşadık ama sonrasında ne yapabiliriz'i düşünmeye başladık. İşte zaten yaşadıklarımız, öğrendiklerimiz, düşündüklerimiz sağ olsun Ahmet Mekin Bey de hem bu konuda sahada çalışırken bizlerle de irtibattaydı. O anlamda öğrenerek, herkesin yaptıklarını, sahada yaşadıklarını da dinleyerek biz verileri de ama kullanarak sahadan aldığımız verilerle bir analiz gerçekleştirdik. Ama o analizden önce acaba videoyu izlesek mi? Sahadaki gözlemlerimiz, sahadaki ziyaretlerimiz verilerle nasıl birleşti? Ama öncesinde de sahadan özellikle kırsalla ilgili, tarımla ilgili gözlemlerimizi aktaralım. Sonra ben sizinle raporumuzu paylaşayım.
Şu anda pancar ekim zamanı.
Şu anda gübre sıkıntısı çekiyoruz biraz. Gübrede sıkıntı var. Yani yağışlar gelmeden dökmeyi düşünüyoruz ama farklı parti gibi kesimler cevap veremiyorlar. Ondan dolayı biraz gübre sıkıntısı var.
Vatan her şeydir. Burada kalmak istiyoruz. Aslında burayı terk etmek istemiyoruz. Binbir emekle kurduğumuz kooperatifimiz yerle bir oldu. Binamız ağır hasarlı. Ürünlerimiz %90'ı yere çakıldı. Cam ambalaj kullandığımız için hiçbir şeyimiz kalmadı. Stoklarımızın %90'ı heba oldu.
Kadın demek emek demektir. Kadın demek hak hukuk mücadelesi demektir. Kadın demek yeniden yaratmak demektir. Biz yeniden ayağa kalkacağız, yeniden üretmeye geçeceğiz, yeniden Hatay'ın 680 çeşit lezzetini dünyanın her tarafına sunmak için canla başla çalışacağız.
Yani bu önemli. Hani başka bir yardım yapıyorlar ama bu arada kendi mağdur
Kendileri mağdur, kendileri hiçbir şekliyle bakın denize çıkamıyorlar, balık avlayamıyorlar, avladıkları ürünü satamıyorlar. Yaklaşık olarak 6 Şubat'tan bu tarafa da aynı durumda.
6 Şubat'tan bir aydan fazla
Bir aydan fazladır.
Şu an bulunduğum yerde traktörler enkaz altında kalmış, hayvanlar enkaz altında kalmış, ahırlar yıkılmış. Şu anda çiftçilerimizin ilk ihtiyacı belki ilk başta gübre görünüyor ama gübrenin dışında işte tarım işçisine ihtiyaçları yakında olacaklarını söylüyorlar. Sulama kanallarında, sulama ekipmanlarında bozukluklar var, hasarlar var. Bunların hepsinin yerine konması için bizlere rol düşüyor. Hem diğer kuruluşlara rol düşüyor ki burada kırsalda yaşam eskiden olduğu gibi devam etsin. Yine halkımız, insanlarımız umutsuzluğa düşmeden yollarına devam edebilsinler. Bu yönde çabalarımız devam edecek.
Daha çok gıdaya ihtiyacımız var, daha çok suya ihtiyacımız var. Bunları sürekli başkalarından beklemek yerine benim bir an önce üretime başlamaya ihtiyacım var. Üretim yapabilmeliyim ki sürekli birilerine bağımlı kalmayalım. Belki bu kooperatif sayesinde herkes Bu çatı altında toplanıp yaralarımızı sararken 3 yılda yara saracak yaramızı bir yılda saracağız. Herkese yürekten, gönülden teşekkür ederim.
Evet, gördüm. Teşekkürler. Ben her dinlediğimde Cennet Hanım'ı yani kötü oluyorum. Orada olmak da onlarla o duyguyu paylaşmak gerçekten şey.